Ben Mert. Bugün Türk Tarihi serimizin ilk bölümü. Heyecan verici. Her Türk genci olarak biz de tarihimizi merak ediyoruz. Birisi sorduğu zaman takır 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 cevapları vereceğiz. Bu videodan sonra haydi videoya geçelim. Şu anda videoda gördüğün üzere bazı kültür bölgeleri var. Bu kültür bölgelerinde yapılan arkeolojik kazılarda bazı günlük eşyalara rastlanıyor. Bu eşyalar sonucunda biz şunu çıkartabiliyoruz. Bu yaşayan topluluklar, yani en eski biz, yarı göçebe hayat süren ya da göçebe hayat süren, atı evcilleştirmiş, maden işçiliğiyle uğraşmış bir millet. Yani böyle bir kültüre sahipler. Bu çıkartılan eşyalardan bunu anlayabiliyoruz. Heh, biz de bu topluluklara şu anda Proto-Türkler diyoruz. Şu ana kadar özetlemek gerekirse yapılan arkeolojik kazılarda Orta Asya'da bazı bölgelerde günlük yaşantıda kullanılan eşyalar bulunuyor. En basitinden bir at eğeri. Yani at eğeri bulunması demek atı evcilleştirdiklerine dair bir kanıt niteliğinde veya bir saban buluyorlar. Saban bulmaları yara göçebe bir hayat içerisinde tarlayı sürüp toprağa ektiklerini gösteriyor. İşte bizim milletimizin en eski kökeni, tarihi belki daha da geçmişe dayanıyor ancak biz şu anda elde ettiğimiz kanıtlarla bunu görebiliyoruz. Biliyorsunuz haritada şu anda gördüğünüz üzere Orta Asya hem denizlerden hem de okyanuslardan uzak bir yer. Bu nedenle Orta Asya'da iklim gerçekten sert. Topraklar geniş, hayatta kalmak zor ama gurur vericiydi. İşte tam da bu şartlar yüzünden belki de tarih Türk milletini mücadeleyle yoğurdu. Ayrıca videonun başında bahsettiğimiz bu kültürlerde yaşayan insanlar yavaş yavaş sistematik bir şekilde birbirleriyle iletişim kuruyor, birbirleriyle tanışıyor ve biraz daha sistemli bir savaş gücü ve toplum yapısı oluşturuyordu. Tabii ki tam olarak bir yerleşik hayat görmüyoruz o dönemlerde. Yani at sırtında doğan çocuklar yine at sırtında büyüyor, ok atıyor, avlanıyor, düşmanla savaşıyordu. Evet, atalarımız böyle şartlarda büyüdü ve geliştiler. En sonunda da evet geliyoruz derslerde bize ilk olarak anlatılan, öğretilen Asya Hun Devleti'ne. Milattan önce üçüncü yüzyılda Çin sınırlarında bir güç yükselmeye başladı. Evet, bu biziz, Hunlar. Evet, o kültürlerin birleşmesiyle ilk devletimiz Asya Hun İmparatorluğu kuruldu. Biz tabi o zamanlar hala Çin kadar yerleşik bir yaşama sahip değildik. Bu sebeple yazıyı daha az kullanıyorduk ve bizim kaynaklarımızda ismimizin nasıl geçtiğini bilmiyoruz. O zamanın Çin kaynaklarına bakacağız bunun için. Çinliler bize Hingnu diyordu. Bu halk dağınık boyları bir araya getirmiş, büyük bir konfederasyon oluşturmuştu. Yani boylar birliği olmuştuk. Devletimizin başına milattan önce iki yüz dokuz yılında Teomanoğlu Metehan tahta geçti. Evet, dikkat edin, Milattan önce iki yüz dokuz Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın amblemine baktığımızda kuruluş tarihinin milattan önce iki yüz dokuz yılı olduğunu görüyoruz. Evet, sebebimiz Metehan ama tek bir cümleyle geçemeyeceğimiz kadar büyük bir olay dünya tarihinde o zamana kadar. Böyle sistemli bir ordu asla kurulmamıştı. Metehan o dönemde eşi benzeri görülmemiş kurduğu onlu ordu sistemiyle Türk tarihinin askeri omurgasını oluşturdu. Ordu düzeni, emir komuta yapısı, disiplin anlayışı hepsi Metehan döneminde şekillendi. Tabii ki Kağan'ımızın icraatleri burada da bitmiyor. Sadece kendi boylarını değil, çevresindeki birçok Moğol kavmini de egemenliği altına aldı. Evet, şu anda imparatorluğumuzun zirve zamanındayız. Yani en parlak dönemindeyiz. Burası bir devlet için her zaman dönüm noktası olmuştur. Bir kişi eğer ki devlete o zamana kadar yaşatılan en iyi zamanları yaşattıysa daha sonra gelen hükümdar biraz daha stres ve baskı altında hisseder. Tabii ki koskoca devletin çöküşünü bir tek nedene bağlayamayız. Ancak hiçbir devlet sonsuza kadar sürmez. Asya Hunları Devleti de zamanla iç karışıklıklarla, iklim değişimleri ve Çin baskısıyla zayıfladı. Maalesef tarihteki ilk devletimiz çöktüğünde bir kısmı Çin'e bağlı yaşamaya başladı. Bir kısmı ise batıya göç etti. Evet, batıya göç etti. Burada parantez açacağımız nokta da tam olarak burası. Milattan önce üç yüz otuzlu yıllarda başlayan bu göç ile tarihin gördüğü en büyük kavimler göçüne sebep olacağız arkadaşlar. Evet, biz Hunlar. Bakın olayı size şu şekilde özetlesem tam yeridir. Sadece Çin baskısı değil, Orta Asya'daki mevsimsel değişiklikler, kuraklıklar da bizi etkiliyor. Bu nedenle artık orada yaşayamaz, hayatta kalamaz hale geliyoruz. Bu nedenle batıya doğru göçümüz bizim de başlamış oluyor. Tası tarağı topladık, başladık göçe. Geldik bir yere. Abi önümüzde Slavlar var. Biz Hunlarız. Baktık ki adamlar bizim yaşamak istediğimiz yerde yaşıyorlar. Adama gidiyoruz sürekli taciz, taciz, işte kamplarını basıyoruz, yaşadıkları yere gidiyoruz. Çünkü biz de hayatta kalmak istiyoruz. Bu doğal bir yaşam içgüdüsü. E buna maruz kalan Slavlar ne yapıyor? Ya savaşıyorlar bizimle. Eğer savaşı kaybederlerse biz tabii ki biraz daha sert koşullardan geldiğimiz için ilk başlarda zaten bu kavimler göçüne sebep olmamızın sebebi güçlü olmamız, kavimler halinde yaşamamız, boy boy örgütlenmemiz ve orada yaşayan insanları rahatsız etmemiz sebebiyle kavimler göçü oluyor. Slavlar dedi abi yok bunlar geliyor taciz taciz yeter artık daha diyorlar. Bunlar da batıya doğru aynı bizim gibi göç ediyorlar. Sonra bu Slavlar aynı şekilde bizim gibi Bulgarları rahatsız ediyorlar. Bu böyle domino taşı gibi Bulgarlar gidiyor, alanları rahatsız ediyor. Daha sonra daha da batıya sürükleniyor.
Gotlar, Anglo-Saksonlar, Vandallar, Franklar gibi derken en son Cermen kabileleri bile batıya doğru kayıyor. Vikinglerin falan istilası başlıyor. Finlandiya'dan, Norveç'ten tam o yerlerde bile hareketlilikler var. Bu hareketlilikler Kuzey Afrika, Anadolu ve Avrupa'da derin değişimlere sebep olmuştur. Tarihin işleyişini ve seyrini çok büyük ölçüde değiştirmiştir. Tamam, şu anki Macaristan'ın bulunduğu bölgeye geldiğimizde bir devletimiz kurulacak. O bir sonraki videonun konusu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar ben Mert. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda ise sorularınızı, eklemek istediklerinizi veya tartışmak istediğiniz bir konu varsa aşağıda konuşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.